Merhabalar arkadaşlar, ben Tatyana, Ukraynalı Tatyana ve şimdi şansımı Eagle Power oyunda değerlendireceğim. 9125 TL bir bakiyem var ve spinlerimi 100 TL bahisle döndüreceğim. Oyunumu başlatıyorum arkadaşlar. Bol, bol şanslar dileyin bana. Hep beraber şansımızı deneyelim. Bakalım Eagle Power oyunda bana kazanç gelecek mi, gelmeyecek mi? Zengin mi? Buradan kendimi alıp gideceğim ya da beni yedirecek, bitirecek. Tamam, şu free spinleri çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki inanamıyorum. İnşallah kazanırım. <coughs> Yanan toplar da iyi kazandırıyor free spinler geldiği zaman. Bakalım kartalım bana bugün yüzümü güldürecek mi acaba? Evet, spinlemeye devam ediyorum. 50 TL geldi. Deli domuzu geldi. Kartal dizildi. Evet, dizildiler. Free spinler geliyor mu acaba? Gelmedi. Gelmedi. İki kafa orada. Hayvan kafası <laughs> dizildi ama free spin gelmedi. Umarım diğer spinlerde sonunda <laughs> olsa gelsin. Gelsin. Bir kere bile olsa gelsin lütfen. Kartallar da dizildiği zaman, güzel bir sıra yaptığı zaman iyi kazanç getiriyor aslında. Umuyorum şimdi kazanırım işte. Hep beraber kazanırız. Ayrıca kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Gerçekten çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı da videonun altında hemen bekliyorum. <sighs> Evet, evet, evet. Kartal bana 75 TL kazandırdı. <coughs> Evet, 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 evet. İlk büyük kazancım 500 TL. Evet, teşekkür ederim. Harikasın. Harikasın. Böyle devam etmeni istiyorum. Hadi bakalım. Geliyor mu? Yanan topum gelmedi. Gelmedi. Kahretsin, gelmedi. Güçlü döndürme istiyorum. Güçlü döndürme istiyorum. Kazanmaya. Evet. Bonus oyunu kazandım. Kartalım bana geldi. Bakalım. Güçlü döndürme kazanıyorum mu? Toplam kazancım ne kadar oluyor? Hadi bakalım. İyi toplam Kazanç oldu galiba. 700 görüyorum ilk. 500, 100. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bana ne getireceksin sen? Ateş topum. Ay. Evet. Evet. Çok iyi oldu. 2400, 500. Evet. Evet. 3000 arkadaşlar. 3000 bana Eagle Powers oyunu kazandırdı. Harikasın ve teşekkür ederim. Oley ve oley. Yüzümüz güldü sonunda. İşte bu. Yüzümü güldürdün. Helal olsun sana. Güzel kartalım benim. Ayrıca arkadaşlar 3 kuruş dizisine bakıyor musunuz? Ben bakıyorum. Çok güzel dizi. Çok da enteresan olmaya başladı. Bölümler de iyi gidiyor. Komiser. Evet, 75 TL K, H, K harfi bana kazandırdı. Evet, evet, hiçbir şey dizilmiyor şu anda. S, S, S. Dizilmiyor ya. Farklı farklı simboller geliyor. Güzel bir sıra olmuyor. Ama 3000'den sonra yani bu kadar da razıyım. Spin, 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 free spin. Gelmedi, gelmedi. Döndü, döndü. Kartal gene geldi. <sighs> Olsun. Umudum hiçbir <laughs> zaman bitmiyor. Sabırsızca bekliyorum. Sabırla bekliyorum. Pardon. Ayrıca arkadaşlar size hatırlatıyorum. Türkçem o kadar da iyi değil. Şimdi öğreniyorum. Ama yani çok kelimeleri de aklıma gelmiyor böyle. İngilizce geliyor mesela. Ama Türkçesi yani gelmiyor işte. Evet, erkek arkadaşım bana öğretiyor. İstanbul kendisi. Öyle işte. Benim işim. Evet, free spin'i iki tanesi geldi. Diğeri gelmek istemiyor. Nazlandı da nazlandı. Kazandırmak da istemiyor. Nazlanıyor çok. Evet, çok az kazanç geliyor. İşler kötüye gidiyor arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. Çok bağırıyorum. Sürekli konuşuyorum. Boğazım kuruyor. Mos. C harfi. O.
Oho, güzel bir kazancı gelir. 300. Tamam, 300 300. Güçlü döndürme kazandım galiba. Power kartalım geldi. 1000, 1100. <gasps> Harika. Harika. Hadi bakalım. Bedava döndürmelerim bana çok iyi para kazandırdı. Böyle devam güzelim. Böyle devam. Özür dilerim. Biraz rahatsızım ama geçiyor artık. Çok şükür. 75 TL. Evet, zarardayım aslında arkadaşlar. Biraz daha şansımı zorlayacağım. Gördüm. Oo, 825 TL kazandım az önce. Evet, biraz daha şansımı zorluyorum diyordum. Ve kazandığım parayı yani burada da bırakmak istemiyorum gerçekten. Birkaç bin daha. İki yanan top ve iki kartal geldi. Bana 200 TL kazandırdı. Şimdi de hiçbir şey kazandırmadı. Free spinler sürekli iki sıra geliyor ya. Böyle devam, devam, devam. Güzel yanan topum, ateş topum benim. Çok ateşli oyun. 150 TL. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bence birkaç dakika daha duruyorum. Geldi geldi, gelmedi. Bereket versin. Evet, dizildiler. Dizildi free spin. Kartal geldi. Kartal geldi.
K harfi dizildi. 50 TL cık verdi. Ah, ah. Tamam, gıcık olmaya başladım. 150 TL. Ya ya ya, bakiyem azalıyor. Kaybettim parayı, kazandığım parayı kaybettim arkadaşlar. Evet, buna evet 450 TL. Evet arkadaşlar, 450 TL şu anda kazandım. Biraz da hazırlıyorum. Oyunuma güle güle diyorum gerçekten. Evet, çok zarar olmadan önce. 75 TL kaç kere oldu geliyor. 25. Hı. Yok ya. Aha, 600 TL. 600 TL bana K harfi kazandırdı. Tamam, çok güzel oldu.